Kurşunun sağlık üzerine etkileri hakkında neler biliyoruz? Kurşun çevremizde sıkça karşılaştığımız ancak sağlığımız üzerinde ciddi etkilere sahip olan bir toksindir. Kurşun çeşitli endüstriyel faaliyetler, eski binalardaki boyalar, su boruları, benzin ve madencilik gibi pek çok kaynaktan çevreye salınabilir. Bu kaynaklardan yayılan kurşun solunum yoluyla veya su ve yiyecekler aracılığıyla vücuda alınabilir. Kurşunun vücuda girmesiyle birlikte bir dizi sağlık sorunu da ortaya çıkabilmektedir. Özellikle çocuklar ve gebeler kurşuna karşı çok hassastır. Kurşun zehirlenmesi sinir sistemi, beyin fonksiyonları, böbrekler ve kan hücreleri üzerinde ciddi zararlara yol açabilir. Özellikle çocuklarda nörolojik gelişimi olumsuz etkileyebilmektedir. Zeka geriliği, öğrenme güçlükleri ve davranış sorunları gibi kalıcı etkiler görülebilir. Yetişkinlerde ise kurşun maruziyeti hafıza kaybı, depresyon ve sinir hasarına neden olabilir. Kalp ve damar sağlığı da olumsuz etkileyebilir. Yüksek kurşun seviyeleri hipertansiyon, kalp hastalıkları ve inme riskini arttırabilir. Ayrıca hamilelik sırasında yüksek kurşun seviyeleri anne ve bebek sağlığını olumsuz etkileyebilir. Kurşuna maruziyeti azaltmanın önemli yollarından biri kurşunla teması en aza indirmektir. Evinizde eski boyaları kaldırırken uygun koruyucu ekipmanlar kullanmalısınız. Suyunuzu düzenli olarak test ettirin. Ayrıca çocuklarınızın ve hamile kadınların kurşuna maruz kalma riskini en aza indirmek için de önlem alın.